Evet, hepinize geçmiş olsun. M S Ü'den çıktık. M S Ü ile alakalı sıkıntılı bir sorumuz var. HEYELAN sorusu var. HEYELAN sorusunu göstereceğim şimdi size. Bazı arkadaşlarınız hocam siz böyle söylediniz şöyle çıktı. Size geçmiş senelerde çıkmış soruyu göstereceğim. O G M materyaldeki soruyu göstereceğim, merak etmeyin. Ondan önce biz bu sınava girerken otuz tane soru seçtim size kendi denemelerimden. Ve bu denemelerden otuz sorudan üç tanesini direkt aynısı çıktı. Şöyle koyayım şuraya bölgeler sorusunu. Bölgeler sorusunu ben sana direkt verdim mi? Sadece orada savan yazıyor, değil mi? Savan yazıyor. Senin çözdüğünde alpin çayırlar yazıyor. Aradaki tek fark bu. Bunu soracaklar. Bu böyle sorulur. Birebir aynısını verdim sana. Tek fark orada savan değil alpin çayırlar yazması. Ben sana burada sadece otuz soruda kırk dakikada böyle bir yardım yaptım, değil mi? Böyle bir yardım yaptım sana. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruda da piramit sorusunu verdim. Piramit iki tane soru çözdük. Bu çok benziyordu ona. Piramit sorusunu da yaptık mı? Yaptık. Üçüncü soruda bu sınav dahilinde bilmiyorum. Yani bu otuz soru dışında zaten çoğunu tutturmuşuzdur da bu sınav, sadece bu otuz soruda kırk dakikada tutturduklarımı söylüyorum sana. Üçüncü soruda HEYELAN sorusu sorduk. HEYELAN sorumuz da bu. HEYELAN sorusunu seninle beraber çözdük. Bu HEYELAN sorusu senin sınavındakinden biraz daha farklıydı. Burada bitki vardı. Bitki örtüsünün seyrek olması Karadeniz'de heyelanların, gör-, heyelanların görülmesiyle bir bağlantı kurulamaz dedim sana. Ondan sonra dedim ki heyelanlarla bitki örtüsü bağlantılı değildir. Hala arkasındayım bu cümlemin. Bak hala arkasındayım, soru hatalı. Çıkmış soruyu göstereceğim sana. Heyelanlarla bitki örtüsü arasında bağlantı kuramazsın. Bir yere erozyon varsa bir yerde erozyon toprağın süpürülmesidir. Ben bu toprağın üzerine ağaç dikersem erozyonu engelleyebilirim. Ama ben bu toprağın üzerine ağaç dikersem, eğimli bir yerdeyiz, ağaç dikiyoruz. Ben burada heyelanı engelleyemem. Bakın heyelan toprağın suyla şişmesi demek. Altta killi bir yapı oluyor. Toprak şişiyor, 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 suyla kayıp gidiyor. Üzerinde milyonlarca ağaç da olsa, üzerinde hiç ağaç da olmasa orada o heyelan olacak. Şunu da yapamazsın. Ben buraya ağaç dikeyim, heyelanı engelleyeyim. Erozyonu ağaç dikerek engelleyebilirsin. Heyelanı ağaç dikerek engelleyemezsin. Tekrar tekrar söylüyorum ve ısrarla belirtiyorum. Ağaç dikmekle, ağaçlarla heyelan arasında bir bağlantı kuramazsın. Ben ağaç dikerek heyelanı engelleyemem. iki bin on yılında çıkmış bu soru. Soruyu gösteriyorum size. Umurumda değil, dava açsınlar. Umurumda değil. Çıkmış bir soru iki bin on yılında. Gidin dava açın. Ne diyor? Ağaç diker... Pardon, soruyu ben de göreyim. Ne diyor? Ben de soruya bakayım. Heyelandan korunması için alınacak önlemlerden biri değildir. Köy alanını ağaçlandırmak diyor. Köy alanını ağaçlandırmak alınacak önlemlerden biri değilmiş demek ki bu heyelan bölgesinde. Yani bizim bu köyü buradan taşımamız gerekiyor. Doğru cevap bu. Köy alanını ağaçlandırdığınızda bu heyelanı engellemiyor. Herhangi bir, herhangi bir şey sunmuyor size. Ben demiyorum bunu. Ö S Y M diyor. Ben de bu bilgileri size anlatırken kendi kafamdan anlatmıyorum. Değil mi? Öğrendiğimiz bir bilgiler var. Bu konu birçok öğretmen tarafından Problemli bir konudur. Öğretmenler bunu yıllarca tartışır, ağacın etkisi var mıdır yok mudur diye. Ama bunu tartışırken bile çıkmış soru üzerinden ağacın etkisi yoktur dersin ki mantıken de yoktur zaten. Bunu da geçtim. Diğer soruyu göstereyim size. Bu da O G M materyaldeki bir sorumuz. Buna göre heyelan ile ilgili olarak yorumlardan hangileri yapılabilir? Heyelan bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde görülmektedir. Bunun cevabı bir ve üç. Yani şu yorumları yapabiliyorsun heyelanla alakalı. Kar erimelerinin toprağa suya doyması vesaire, bunu yapabiliyorsun. Yer şekillerinin engebeli olmasıyla heyelan yorumunu yapabiliyorsun. Ama heyelan bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde görülmektedir yorumunu yapamıyorsun diyor. O G M materyal kendisi diyor. Yani bitki örtüsünün cılız olmasıyla bitki örtüsünün fazla olması arasında bir fark yoktur diyor. Kendisi söylüyor. O G M materyal söylüyor bunu. Yani bitki örtüsüyle diyor heyelan arasında bir bağlantı kuramazsın. Biz de gençler konularımızı anlatırken çıkmış sorulardan, değil mi? Çıkmış sorulardan, bu şekildeki O G M materyal analizlerinden anlatıyoruz. Bunun ötesinde Ö S Y M'nin yaptığını söyleyeyim size. Haliçli kıyı tipi vardır yoktur muhabbeti. Haliçli kıyı tipi ülkemizde hiç yoktu. Geçen sene mi ondan önceki sene mi K P S S'de çıktı Haliçli kıyı tipi. Haliçli kıyı tipi vardır diye kabul etti. Bütün dünya yer yerinden oynadı Türkiye'de. Bütün öğretmenler, bütün öğretmenler bunu Haliçli. Ben de hala öyle öğretiyorum. Ama bunu belirtiyorum artık soruda böyle bir soru var diye. Haliçli kıyı tipi yoktur diye öğretti. Ama gittiler bir tane kitabın köşesi, köşesinden bir tane bir şey buldular oradan. Bakın vardır diyor burada akademik kaynakta deyip soruyu iptal etmediler. Ö S Y M soruları yazarken beş soru yazıyorsun. beş soruyu yazarken kendi sorularını çöz ilk önce. İlk önce kendi sorularına bir bak, geçmiş yıllarda nasıl bir bilgi vermişsin. Ondan sonra sorularını yazmanı tavsiye ederim. O soru heyelan sorusu hatalıdır. Ama ben o soruda sana eğimin dik yere bir arazinin eğiminin paralel sürersen, hatta böyle elimi gösterdim. Paralel sürersen orada heyelan olur. Eğime dik süreceksin dedim. Böyle yapacaksın bak, eğime dik süreceksin dedim. Ben sana bunu anlatmış olmama rağmen, ben sana bütün bunu şey yapmış olmama rağmen sen orada soruya aslında net bir şekilde B cevap. E evet çeldirici. Tamam evet sıkıntılı. Hatalı da soru. İptal edilmesi gerekiyor. Ama sen tutup nasıl? Hocam siz bitki örtüsüyle heyelan ilişkisi yoktur dediniz. O yüzden ben bunu işaretledim. Siz böylesiniz. Bu hoş, bu hoş değildi. Soru iptal edilirse ne, ne olacak? İptal edilirse. Ya da iptal edilmesine gerek yok. Al sana çıkmış sorusunu gösterdim Ö S Y M'nin. Ya da O G M materyaldeki sorusunu gösterdim. Ne olacak? Bu soru hatalıdır. İptal edilmesi gerekir. Birçok öğret bu soru hatalıdır, iptal edilmesi gerekir. Öğretmenler arasında bile tartışmalı bir konudur. Bu ki çıkmış bir soruyu da gösterdim size. Daha ne yapmamı bekliyorsunuz? Bunun dışında orada dünya haritası şeklinde verilen soru da hatalıdır. Aynı meridyen üzerinde olup olmadığını orada da bulamayız. Evet, beş soru yazıyorsunuz. Görüyoruz nasıl yazdınız.